Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet, Kasas Suresi ayet 44. Resulüm Musa'ya emrimizi vahyettiğimiz sırada sen batı yönünde bulunmuyordun ve o hadiseyi görenlerden değildin. Evet, Musa Aleyhisselam'ın kıssası anlatıldı. Kıssadan alınmamız gereken dersler vardı ve bir de o kıssa anlatılıp da kıssayı Resulullah vahiy yoluyla insanlara bildirdiği için <clears throat> peygamberliğimizin peygamberliğini pekiştirmesi, efendim hem kendinden önce geçen dinlerden haber vermesi, hem de dediğimiz gibi bir mucize olarak Kur'an'ın gerçek bir kitap olduğunu da belgelemek adına bu ayet-i kerimeler, bu peş peşe gelen ayet-i kerimelerde diyor ki Resulüm sen orada değildin. Sen onu görmedin. Sen onu bilmiyordun. Efendim diğer gelen ayetlerde orada bekleyenlerden de değildin. Yani bekleyenler kimler? Tur Sina'ya Hazreti Musa'nın vahiy almak için gittiğinde onu bekleyenler vardı biliyorsunuz. 40 gün beklediler orada. Dolayısıyla o zaman zarfında da işte Samiri bir buzağı yaptı, buzağıya tapmaya kalktılar falan filan. Yani onlardan da değildin, olayı da görmedin. Ve devam eden ayet-i kerimede bilakis biz nice nesiller var ettik de onların üzerlerinden uzun zamanlar geçti. Sen ayetlerimizi kendilerinden okuyarak öğrenmek üzere Medyen halkı arasında oturmuş da değildin. Aksine onları sana gönderen biziz. Yani sen ne Medyenlerdensin, ne Tur-u Sina'dasın, ne Tur-u Sina'ya gideni bekleyenlerdesin, ya onu görenlerdesin falan. Bunların hiçbirini sen bilmiyorsun, görmedin. Biz bunları sana vahiy yoluyla bildiriyoruz. Yani bunun bir vahiy olduğunu, Allah kelamı olduğunu anlasınlar. Seni dinleyenler anlasınlar. Evet, 46. ayet-i kerime. Musa'ya seslendiğimiz zaman da sen Tur'un yanında değildin. Bilakis senden önce kendilerine uyarıcı, yani peygamber gelmeyen bir kavmi uyarman için Rabbin tarafından bir rahmet olarak da orada geçenleri sana bildirdik. Ola ki düşünüp anlasınlar. Yani orada geçen olayların hepsini sana bildiriyoruz. Bunun ilahi bir vahiy olduğunu anlasınlar. Ve hem bunların içeriğinden nasiplerini alsınlar, düşünsünler. Hem de bunların birer vahiy olduğunu eğer akılları varsa, düşünürlerse anlarlar. Anlarlarsa bu kitabın da Allah kelamı olduğunu, senin de Allah'ın peygamberin olduğunu idrak ederler. İyi niyetlilerse.
Evet. 47. ayet-i kerime. Bizzat kendi yaptıklarından dolayı başlarına bir musibet geldiğinde Rabbimiz ne olurdu bize bir peygamber gönderseydin de ayetlerine uysak ve müminlerden olsaydık diyecek olmasalardı seni göndermezdik. Bu ayet-i kerime peygamberimizin gönderiliş amaçlarından birisini bildiriyor. Diyor ki eğer şunu demeselerdi, diyecekler ki eğer biz peygamber göndermeseydik başlarına bir bela musibet geldiğinde diyeceklerdi ki Ya Rabbi sen bize peygamber gönderseydin, kitabı gönderseydin biz ondan doğrularını öğrenirdik, hakkı öğrenirdik, hakikati öğrenirdik, ona göre yapardık. Eğer bunu demeyecek olsalardı, bunu diyeceklerdi yani. Bunu demeyecek olsalardı peygamber göndermezdik diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Dolayısıyla Allah peygamber göndermediği zaman onların elinde bir mazeret olurdu. Cenab-ı Hak onların eline bu mazeret vermemiştir. Yani ellerinde mazeret yok. Peygamber gönderilmiştir, kitap gönderilmiştir. Her şey açıklanmıştır. Fakat onlara tarafımızdan o hak peygamber gelince Musa'ya verilen mucizeler gibi ona da verilmeli değil miydi dediler. Yani peygamber gönderilmese öyle diyeceklerdi. Peygamber gelince de bizim peygamberimiz için, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için ne dediler bu sefer? Bu sefer dediler ki ya Musa'ya verilen asa gibi ona da verilseydi, Musa'ya verilen ebyaz gibi, el gibi ona da verilseydi, yani o mucizeler ona da verilseydi biz o zaman inanırdık. Yani müşriklerin inanmayacak olan insanların bahaneleri. Peygamber gelmese öyle diyeceklerdi, peygamber gelince böyle dediler. Peki daha önce Musa'ya verileni inkar etmemişler miydi? Birbirini destekleyen iki sihir demişler ve şunu söylemişlerdi. Doğrusu biz hiçbirine inanmıyoruz. Yani peygamber gönderilmeseydi mazeretler olacaktı. Göndermedin de bilemedik de yapamadık da başımıza bu işler geldi. Peygamber gönderildi. Bu sefer dediler ki niye Musa'ya verilen mucizeler ona verilmiyor? Oysa diyor Cenab-ı Hak Musa'ya o mucizeler verildi, o mucizeleri gözleriyle gören insanlar inandılar mı? Yani inanmayanlar olmadı mı? Orada da inanmayanlar pek çok insan oldu. Dolayısıyla onlar dediler ki bu ikisi büyük bir sihirbaz. Bu ikisi dediği Musa Aleyhisselam'ın belli başlı iki mucizesi var ya her zaman gösterdiği. Onlardan diyor. Bunlar iki sihir. Biz dediler hepsine inanmıyoruz dediler. Dolayısıyla orada öyle demişlerdi.
Onu yalanlayanlar sana o mucizeler verilseydi ki sana da farklı mucizeler verildi, seni de yalanlarlardı diyor Cenab-ı Hak KUR'AN-I Kerim'de. Evet. Resulüm de ki eğer doğru sözlü iseler, eğer doğru sözlüler iseniz Allah katında bu ikisinden daha doğru bir kitap getirin de ben ona uyayım. Bu ikisinden dediği Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor biliyorsunuz. Musa Aleyhisselam'dan bahsettiği için birisi Tevrat, birisi Kur'an. Birisi kendisine gönderilen KUR'AN-I Kerim, birisi de Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat. Tevrat'la Kur'an aslında birbirine benzer. Yani Tevrat tabii ki tahrif edilmiştir ama aslıyla birbirine benzer ve şimdi bile içinde olanlarla birbirine benzer, yakınlık arz eder. Yani emirler bakımından, hükümler bakımından, itikadi konular bakımından, ameli konular bakımından, efendim muamelatla ilgili, ahlakla ilgili meseleler benzer birbirlerine. İncil farklıdır. İncil biraz daha böyle Hazreti İsa'nın hayatını anlatan böyle sevgi bir şeydir. Yani bir makale gibi bir kitaptır. Pek böyle emir, nehi vesaire içermez. Dolayısıyla eğer doğru sözlüyseniz Tevrat ve Kur'an'dan daha güzel bir kitap getirin. Ben diyor Peygamberimiz ona uymaya hazırım. Siz getirin böyle bir kitap. Daha sonralar biliyorsunuz birkaç sure getirin denmiştir, bir sure getirin demiştir. Ayete kadar düşmüştür. Kur'an meydan okumuştur. Getirin bir benzerini diye. Ama hiç kimse cesaret edememiştir. Cesaret etseler bile zaten Kur'an meydan okurken öyle diyor. Toplanın hep bir araya. Bunun bir benzerini yapın. Benzerinin çok kısa bir bölümünü yapın. Ama buna yapamamışlardır. Yapmaları da mümkün değil zaten. Dolayısıyla Kur'an'ın mucize oluşunun bir yönü de bu. Ben diyor uymaya hazırım ben size. Böyle bir kitap getirin. 50. ayet-i kerime, eğer sana cevap vermezlerse bil ki onlar sırf heveslerine uymaktadırlar. Allah'tan bir yol gösterici olmaksızın kendi heveslerine uyandan daha sapık kim olabilir? Elbette Allah zalim kavmi doğru yola iletmez. Bu sen istediğin yani ya bu ne kadar sinek var, ellerimiz falan kaşındırıyor böyle. Bir de sinek olur bahçede. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Eğer sana cevap vermezlerse ki veremeyecekler, veremezler. Veremedikleri için bu kendilerinin yaşadığı din diye uydurdukları şey, kendi nefislerinin mahsulü, kendi heva ve heveslerinin mahsulü. Dolayısıyla da Onlardan daha sapık kim olabilir? Yani kendiliğinden din uydurmuş, heva ve hevesine göre bir din tahsis etmiş insanlardan daha zalim kim olabilir? Onlar sapıkların en ileri gelenleridir. Sapmış olanların en önde gelenleridir. 51. ayet-i kerime, andolsun ki biz düşünüp öğüt alsınlar diye sözü, yani vahyi birbiri ardınca yetiştirmişizdir. Ayetlerimizi aralıksız göndermişizdir. Biliyorsunuz KUR'AN-I KERİM 23 senede nazil oldu. Bakın bu Musa Aleyhisselam'ın kıssası bile bize kaç kere anlatıldı ama değişik yönleriyle anlatıldı. Her anlatılandan farklı dersler çıkardık veya çıkarmaya çalışıyoruz. Yani niye anlatılıyor? Bir başka yönü daha anlatılıyor. 23 senede böyle düşünün. Gelmiş Yahudilere Musa Aleyhisselam'ın kıssası, aradan bir zaman geçmiş, Musa Aleyhisselam kıssası bir de anlatılıyor Yahudilere. Tevrat bir de anlatılıyor Yahudilere. Hakeza Hristiyanlara öyle. Dolayısıyla zamanla peş peşe ayetler geliyor ve insanların ihtiyaçlarına, insanların sorularına cevap veriyor. Ve insanlar ona göre kendilerini yetiştiriyorlar Müslümanlar da. Dolayısıyla peş peşe göndermişizdir. Çünkü diyor öğüt alsınlar. Tabi nasipleri olanlar, tabi bu işte hakkı teslim etmek suretiyle iyi niyetle bu işe yaklaşanlar, araştıranlar. 52. ayet-i kerime, ondan Kur'an'dan önce kendilerine kitap verdiklerimiz ona da iman ederler. Yalnız biz tabi onlar iman etmiyorlar derken iman etmeyenler için söylüyoruz. Yoksa iman eden Müslümanlar var, iman eden Yahudiler var, iman eden Hristiyanlar var. Mesela Peygamberimizin ilk zamanlarında bile 40 tane Hristiyan, 10 tane Yahudi Müslüman olmuşlardır. Hristiyanlardan ve Yahudilerden Müslüman olanlar işte o dediklerimiz iyi niyetli olan insanlardır. Varaka bin Nevfel gibi mesela çok alim bir insan. Her şeyi ilmiyle her şeyi kavruyor. O zamanın ilim adamlarından Hazreti Ayşe diyor ki sen ya Resulallah sen İslam'dan bahsediyorsun, yani Müslüman ol, peygamber olduğundan bahsediyorsun falan. Gel bunu bir o insana bir anlatalım. Hristiyana gidiyorlar. Hristiyan anlatılanları iyice dinledikten sonra diyor ki mukaddes kitaplarda vaat edilen, haber verilen, müjdelenen peygambersin sen. Yani hakkı teslim ediyor. Efendime söyleyeyim yine peygamberimizin işte o yolculuğu esnasında daha gençliğinde, çocukluğunda amcası Ebu Talip'le beraber Çıktığı yolculukta orada karşılaşan Bahira adındaki papaz veya işte din adamı, o da yine aynı şekilde gelecek peygamber ahir zaman peygamberidir. Hemen git, bunun başına bir şey gelmesin, hemen bunu buralardan götür. Bundaki işaretlerden hareketle bunun ahir zaman peygamber olduğunu anlıyorum ben diyor. Dolayısıyla onlar da kitaplarında, dinlerinde peygamberimizin peygamber olduğuna dair işaretler, emmareler görüyorlar, biliyorlar. Bildiklerinden dolayı iyi niyetli olanlar, efendim samimi olanlar, Hanif dinine mensup olanlar, yani kendileri yaşadıkları dinin bozulmamış bir şekilde yaşayanlar, millet İbrahim'e Hanife diyor ya, zaten Peygamberimiz gelmeden önce bile Mekke-i Mükerreme'de az sayıda da olsa Hanif dinine mensup insanlar vardı. O insanlar Müslüman oluyorlar. Yani Peygamberimizin peygamberliğini, Kur'an'ı kabul ediyorlar. Hristiyanlardan da Yahudilerden de. Onlara Kur'an okunduğu zaman, o Hristiyan ve Yahudilere Kur'an okunduğu zaman ona iman ettik. Çünkü o Rabbimizden gelmiş hakikattir. Esasen biz daha önce de Müslümanlar idik derler. Biliyorsunuz biz aslında Müslüman deyince sadece Peygamberimize tabi olanları, Kur'an'a iman edenleri kabul ediyoruz. Aslında Hazreti Adem'den beri gönderilen dinlere, peygamberlere teslim olmuş, kabul etmiş insanlar hepsi Müslümandır. Müslüman nedir? Tasdik eden. Müslüman nedir? Efendim o şeyin emrine giren. Kabul edip gönderilen kitapların emrine giren, tasdik eden insanlar demektir. Efendim, biz daha önce de Müslümanlar idik demelerinin sebebi de odur. Kur'an gelince Kur'an'ı tasdik etmeleri, Kur'an'a bakıyorlar, okuyorlar, kendi kitaplarını okuyorlar. Bu bunun devamıdır diyorlar. Bunun haber verdiği bunda var. Bu zaten kendinden öncekileri de destekliyor. Dolayısıyla bunlar birbirinin devamı. Neye inanmayalım ki diyerek iman ediyorlar. İşte onlara sabrettiklerinden ötürü mükafatları iki defa verilecektir. Bunlar kötülüğü iyilikle savarlar, kendilerine verdiğimiz rızıktan da Allah rızası için harcarlar. Niye bunlar Müslüman olanlar, Yahudilerden ve Hristiyanlardan bu Müslüman olanlara mükafatı iki defa verilecek? Yani iki defa verilecek değil derken bire karşılık iki değil. Yani bir iyilik yaptılar, bir hayır hasenat yaptılar, onlara iki verilecek değil. Nasıl Müslüman diğer zamanlarda bire karşılık en az 10, 100, 1000, 700, 1000 ve daha fazla gibi şeyler, mükafatlar var KUR'AN-I Kerim'de. Burada mesela bire 700 verildiyse bura iki tane 700. Niye verilecek? Çünkü onlar Birincisi gayrimüslim olduklarından dolayı, Hristiyan veya Yahudi olduklarından dolayı bu vasıflarıyla Müslüman olmalarından hareketle zulüm gördüler etrafından. Mesela Yahudiler Yahudiden müthiş zulüm gördüler. Aşağılanma gördüler. Maddi manevi zarara uğratıldılar. Dolayısıyla ikincisi bu ayeti kerimelerde anlatılan ahlaki özellikleri taşıdıkları için bu mükafata nail oldular. Neydi ahlaki özellikleri? Bunlar kötülüğü iyilikle savarlar. Bakın Müslümana tavsiye edilen özelliklerden, Kur'an'da tavsiye edilen, övülen, beğenilen özelliklerden birisi iyiliği, kötülüğü iyilikle savmak. Bunu başaramıyoruz yani mümkün değil. Birisi bize ufak bir kötülük yapsa biz ona daha büyüğünü yapmaya çalışıyoruz. Evet, yapılan bir kötülüğe aynı ile karşılık verme hakkımız var ama KUR'AN-I Kerim'in tavsiyesi o değil. Yani güzel müminleri sayarken kötülüğe iyilikle müdafaa etme, iyilikle karşılık vermek övülen hareketlerindedir. Kötülüğü iyilikle savmak ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah için harcamak. İşte bu özelliklerden dolayı bir insan, insana yapılan zulümlere rağmen dininden dönmeyen, vazgeçmeyen, iki, kendine bir kötülük yaptığı zaman iyilikle onu savan ve Allah yolunda infak edebilme özelliklerinden dolayı Cenab-ı Hak onların mükafatını ikiye çıkaracaktır buyuruyor. 55. ayet-i kerime, onlar boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Özellikleri sayılmaya devam ediyor. Boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Yani onunla meşgul olmazlar, onun peşine düşmezler. Onu söyleyene itibar etmezler. Ama bugün gıybet gibi, yalan gibi, iftira gibi kötülük, kötü sözler söylendiği zaman şeytan ağzımıza, dilimize, kulağımıza bir bal sürüyor. Öyle hoşumuza gidiyor ki ne olmuş, nerede olmuş, nasıl olmuş, falanın gelini mi, falanın kızı mı, falanın ailesi mi? Bizi hiç ilgilendirmeyen, bize faydası değil, zarar olan konularda meşgul oluyor, zamanımızı öldürüyoruz. Maalesef zamanımızı öldürmüyoruz, o zamanımızı aleyhimize delil olarak bırakıyoruz. Ve dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz konusunda Kur'an bizi uyarıyor. Diyor ki, işittikleri zaman ondan yüz çevirirler.
Güzel ümmetin özellikleri sayılırken. Ve bizim işlerimiz bize, sizin işleriniz size, size selam olsun derler. Yani o işleri yanaşmadıkları gibi eğer mani olamıyorlarsa hiç olmazsa uzaklaşırlar oradan ve kendilerine yapılan bir sıkıntılı işten dolayı da onlara selam olsun derler. Yani onlara yine güzelliği, Allah'ın dinini tavsiye etme noktasında ellerinden gelen gayreti gösterirler. Biz kendini bilmezleri biz kendini bilmezleri arkadaş edinmek istemeyiz derler. Yani onlarla da samimi olmazlar. Onlarla da dostluk kurmazlar. Onlarla da arkadaş olmazlar. Dolayısıyla insan arkadaşını nasıl seçerse iradesini o yönde tecelli ettirmiştir. Ve dolayısıyla da çok iyi bir Müslümanı seçmek İslam'a daha çok yaklaşacağına vesiledir. İslam'la, namazla, niyazla, dinle, diyanetle ilgisi olmayan bir insanı seçmek ve onunla sürekli beraber bulunmak, ondan etkilenmek ve dolayısıyla dinine zarar vermek demektir. Bu konuda da bizlere tavsiyelerde bulunuyor ayet-i kerime. 56. Resulüm, sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Bilakis Allah dilediğine hidayet verir ve hidayete girecek olanları en iyi o bilir. Sen diyor sevdiğini hidayete erdiremezsin. Buradan hareketle hemen aklınıza bir şey gelir değil mi? Ne gelir? Peygamberimizin amcası Ebu Talib'in Müslüman olmasını çok arzu etmesi gelir. Hani o kadar çok arzu ediyordu ki, hatta Hazreti Ebu Bekir babasını tutmuş gelmiş Mekke'nin fethinde, hadi Müslüman ol bakalım demiş. Babası kelime-i şehadet getirmiş. Ebu Bekir çok sevinmiş olmasına rağmen hüngür hüngür ağlıyor. Diyor ki ya Ebu Bekir niye ağlıyorsun? Diyor ki ya Resulallah, babamın Müslüman olması yerine amcan Ebu Talip Müslüman olsaydı ben biliyorum ki sen daha çok sevinirdin. Keşke o Müslüman olsaydı sen sevinseydin. Yani benim babamın Müslüman olmasından da öte sen alemler Resulü, senin sevinmen bana her şeyden çok daha değerlidir. Senin sevinmen de ancak Ebu Talib'in Müslüman olmasıyla mümkündü. O Müslüman olsaydı keşke. Sen sevinemedin, ona üzülüyorum demesinden hareketle Ebu Talip Müslüman olmadı biliyorsunuz.
Yani ey amca Müslüman ol, ne olur bana bir delil ver, ben senin için Allah'a yalvarayım, öbür dünyada bir şefaat edeyim falan dediği zaman niye Müslüman olmuyorsun? Bahane o kadar gülünç ki. Kadınlar bana ne diyecekler? Bu Kureyş'in kadınları bana gülmeyecekler mi? Bu Kureyş'in kadınları bana korktu demeyecekler mi? Ondan ya, yoksa Peygamberimize gerçekten çok destek vermiştir. Çok korumuş, kollamıştır. Hiçbir zaman desteğini, sevgisini, merhametini esirgememiştir ama Müslüman olma noktasında oğlum, tabii bu da Peygamberimizi çok üzüyor. Çok üzdüğünden dolayı Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde ne diyordu? Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Üzülme. Yani sen görevini yap. Ve bu tabii Peygamberimizin bu olayının şahsında bütün insanlar için geçerlidir. Tabii Cenab-ı Hak peygamberini göndermiş, Cenab-ı Hak kitabını göndermiş ve bu ilmi öğrenmemizi istemiş. Bu öğrendiğimiz bu ilimlerle yakınlarımız da olsa tavsiyelerimizi, telkinlerimizi, irşatımızı, tebliğimizi en güzel şekilde yaparız. Ama eğer böyle bir sıkıntı olursa ki elhamdülillah etrafımızda böyle sıkıntılar yok. Böyle sıkıntı olursa kendimizi de parçalamayız. Deriz ki bu da Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Yani biz her şeyi elimizden geleni yaptık. Bu insan iradesini inatla bu yönde, inkar yönünde kullanıyorsa yapacak bir şey yok. İradesini biraz imani noktada, inanç noktasında biraz kullanırsa, yani böyle biraz sempatisi varsa, müellefe-i kulüp denilen noktada biraz böyle iştahlıysa ona Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri yardım ediyor ama iradesini inkarla, inatla inkar noktasında kullanıyorsa Cenab-ı Hak ona yardım da etmiyor. Dolayısıyla dinsizlikte bocalayıp duruyor. O da olacak, o da olacak. Yani Cenab-ı Hak Kur'an cenneti boşa yaratmamıştır. Cennetin mutlaka talipleri vardır. Cehennemi de boşa yaratmamıştır. Cehenneme de girecekleri vardır. Evet, uzatmayalım, vakit geldi. Evet, 57. ayet-i kerime. Biz seninle beraber doğru yola uyarsak, yurdumuzdan atılırız dediler. Biz onları kendi katımızdan bir rızık olarak her şeyin ürünlerinin toplanıp getirildiği güvenli, dokunulmaz bir yere, Mekke-i Mükerreme'ye yerleştirmedik mi? Fakat onların çoğu bilmezler. Yani oradaki bahanelerden bazıları da biz senin Müslüman olduğuna inanıyoruz ya Muhammed. Sana gönderilenin hak olduğuna da inanıyoruz. Ya Muhammed, senin peygamberliğine, kitabına bir şey demiyoruz ama eğer biz sana uyarsak bunu ihanet sebebi sayarlar. İhanet sebebi saymalarından hareketle Mekke'deki müşrikler ve diğer kabiledeki müşrikler bizi buralardan sürerler, çıkarlar, atarlar. Biz ondan inanmıyoruz diyenler olmuş.
Onlara diyor ki, biz diyor onların bu beldesini harem kılan Allah değil mi? Harem kılan ne demek? Dokunulmaz kılan. Buralarda savaş yapılmaz, buraların hayvanlarına, buraların otlarına, buraların insanlarına zarar vermez. Bu bölgelerde kötü söz bile söylenmez. Aslında her zaman bu geçerlidir. El-Hak şimdi de öyledir. Yani Mekke'de harem vardır. Mekke'nin belli yerleri, belli coğrafyası haremdir. Dıştan itibaren başlar. Medine-i Münevvere Peygamber Efendimiz burası da benim haremim demiştir. Oranın da belli yeri haremdir. Dolayısıyla oralarda gerçek Müslümanlar bu özelliklerine, bu vasıflarına çok dikkat etmek durumundadırlar. Biz diyor oralara harem kılmadık mı? Niye harem kılındı? İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın duasının kabulü ve bereketiyle. Neydi İbrahim Aleyhisselam'ın duası? Rabbi ceal hâdel belede âminen verzuk ehlehu diye devam eden Bakara suresindeki Rabbim bu beldeleri emniyetli kıl ve buradaki benim ehlimi, hani Hazreti Hacer'le oğlu İsmail'i bırakmıştı ya bebekken bırakmıştı ve o dua etti. Rabbi ceal hâdel belede âminen. Rabbim bu beldeyi emniyetli kıl bunlar için. Yani bunlara bir kötülük gelmesin ve bunlara rızkını ver ya Rabbi demişti. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri insanların gönlüne Kabe'nin sevgisini yerleştirdi. Ve o coğrafyada, çorak coğrafyada, taş coğrafyada, o çölde hiçbir şey yetişmemesine rağmen Cenab-ı Hak o insanların Kabe sevgisinden hareketle o insanlar oraya gönderdi ve kimse de onları oradan koparamadı. Her senenin belli zamanlarında doldu doldu taştı orası. Orada ticaretler oldu, bilmem ne oldu. Oranın halkının rızkı ayağına gelmiş oldu. O coğrafyanın böyle bozuk olmasına rağmen. Dolayısıyla bütün bunları yapan Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri de diyor, sizin Müslüman olmanız gerekmez miydi? Yani şimdi siz bizi buralardan atarlar falan diye bahaneler uyduruyorsunuz. Oysa Cenab-ı Hak buradaki insanlara bu nimetler vermedi mi? Sizin de ona iman etmeniz gerekmez mi? Noktasında bir tembih var. Oha. 58. Biz refahından şımarmış nice memleketleri helak etmişizdir. İşte yerleri. Kendilerinden sonra oralarda pek az oturulabilmiştir. Onlara biz varis olmuşuzdur. Yani sizden önce öyle memleketler helak ettik ki, öyle kavimler helak ettik ki onların yerleri işte diyor Cenab-ı Hak. Yani gezin, seyahat edin. Seyahat etmeyi dinimiz tavsiye etmiştir biliyorsunuz. Seyahat edin ve gerçekten dünyanın bazı yerlerinde ve ülkemizde çokça o helak edilen memleketlerin hallerini görüyoruz.
Gidin Akdeniz bölgesine bol bol göreceksiniz. Marmara bölgesine göreceksiniz. İşte yani İç Anadolu'da her tarafta bir de orada çok az oturulmuştur ve gerçekten buralara insanlar çok az sahip çıkmışlardır. Gidip de oralarda yerleşmemişlerdir. Bazı yerlerde tek tük görüyoruz böyle. Ama çok sıklıkla insanlar ya nasılsa buralarda daha önce bir medeniyet yaşamış, taş falan yığınları da hazır. Hadi buraları şimdi yasak belki ama yasak olmadığı dönemlerde de oralara sahip çıktı, oralara oturmamış insanlar. İbretlik olarak Cenab-ı Hak onlar oraları sevdirmemiş. O helak olma nedenlerinden vesaireden dolayı da insanlar hiç tevessül etmemişler. Oralar ibretlik olarak kalmıştır. Cenab-ı Hak da ayet-i kerimede onu bize bildirir. 59. Rabbin kendilerine ayetlerimizi okuyan bir peygamberi memleketlerin ana merkezine göndermedikçe. Peygamber gönderirim diyor Cenab-ı Hak ve o peygamberler de ana merkeze gönderirim diyor. Bugün maddi yönden de manevi yönden de araştırmışlar. Öyle araştırmışlar ki uzun süre altın nokta falan da diyorlar. İnternette uzun uzun var bu. Dünyanın merkezinin Mekke olduğu söyleniyor. Mekke olduğu gerçeğine varılmıştır. Dolayısıyla merkeze göndermedik diyor Cenab-ı Hak. Bu da bir mucizedir. Dolayısıyla bu peygamber göndermedikçe, peygamberler de merkezlere göndermedikçe ki daha önceki peygamberler de insanların çok olduğu büyük şehirlere gönderilmiştir. Çünkü büyük şehirlere, merkezlere gönderilmenin sebebi daha çok insana ulaşması ve oradan daha çabuk yayılması ve dolayısıyla duyulması gereken bütün insanlara bu dinin duyurulması noktasında herkesin haberdar edilmesi için merkezlere gönderilmiştir. Ve bunları yapmadan biz o halka zulmedecek değiliz diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ama onlar buna rağmen inanmadılarsa, inanmamışlarsa, iradelerini inkar noktasında kullanmışlarsa onlar da helak etmişizdir. Dedikten sonra sözlerimizi böyle noktalayalım 59. ayette. Yarın 60. ayet-i kerimeden itibaren başlayalım, devam edelim inşallah Teala. Lillahi Teala'l Fatiha.